Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine farklı bir konuya geçtik. Dün adlar yani isimler konusunu bitirmiştik. Şimdi noktalama işaretleri konusuna geçtik. İlk olarak ne yapacağımızı söyleyeyim. Ben burada yazdım. Nokta, virgül, soru işareti, kesme işareti, kısa çizgi ve ünlem işareti. Bunların örneklerini verdim ve ne olduklarını yazdım. Ve bunun yani bu tarafa bunlardan örnekler vereceğiz. İlk olarak noktadan başlayalım isterseniz. Nokta. Tümcelerin sonuna konur. Ve bu sadece tümcelerin sonuna konmaz. Buradakiler de noktalar için ama şu anda bunu örnek vereceğiz. Tümcelerin sonuna yani cümlelerin sonuna konur demiş. Örnek olarak 3 tane ya da 4 tane cümle yazalım isterseniz. A, ağaçlar, çiçek açtı. Ağaçlar çiçek açtı. <clears throat> Burada bu sözcük dizisinde ne belirtmiş? Ağaçların yani bir bitki türünün çiçek açtığını belirtmiş. Yani bunun bir anlamı var. Bu yüzden bu bir cümle ve sonuna nokta koyduk gördüğünüz gibi. İki tane daha örnek verelim isterseniz. Güneş göz kırpıyor. Güneş göz kırpıyor. Burada bir gerçek anlamı yok değil mi bunun? Güneş gerçekten göz kırpamaz çünkü o bir canlı değil. Ama böyle bir cümle yazdık. Şimdi diğer cümlemize geçelim. Ayşen oyun oynuyor. Ayşen oyun oynuyor. Burada bir insanın, bir kişinin oyun oynadığını söylemiş. Şimdi noktanın bu konusunu bitirdik. Şimdi tahtamızı siliyoruz ve diğer noktanın konusuna geçiyoruz. Diğer noktamızın konusu tarihler, gün, ay ve yıl. Bu tarihler, gün, ay ve yıl nedir? Tarihler, gün, ay ve yıl burada gördüğünüz gibi küçük bir örnek verdik. Yine vereceğiz. Tarihler yazılırken gün, ay ve yılı ayırmak için nokta kullanılır. Mesela örnek olarak burada verdik ama yine başka örnekler de verelim. Mesela 29 10 1932 mesela. Bu nasıl bir şeydir? 29 10 1932, yani 10. ayın 29'u 1932 yılı. Peki 10. ay hangi ay? Bir sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. 10. ayımız Ekim'miş. Yani 29 Ekim 1932. Şimdi diğerine geçelim, diğer örneğimize. 19 05 1919. Peki bu nedir? 5. ayın 5. ayın 10, yani 5. ayın 19. günü 1919. 5. ay hangisidir? Bir sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs. Mayıs'ın 19'u 1919 ve bunun yanına sol tarafına 0 getirmeliyiz. Ve son örneğimize verelim. 14 09 2020. Böyle bir örnek verelim. Burada yine 0 koymuşuz. 9. ayın 14. günü 2020. 9. ay hangi gün? Yani hangi ay? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Eylül. Eylül'ün 14. günü 2020. Şimdi diğer noktalama işareti konusuna geçelim. Burada sıra bildiren sayıların yanına konur. Yani sıra bildiren sayılar ne demek? 3. 5. 8. Bunlar nasıl yazılır normalde? Yani nasıl okunur? Mesela 3, 3. Bu şekilde yazılır. Ama daha çok yazılırken pardon yanlış yazdım. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Bu şekilde yanına nokta koyarız. Ama şu asla kabul edilemez. Bu yanlıştır. 4 nokta. Bu dördüncü diye okunmaz. 4 nokta diye okunur. Yani üçüncü, dördüncü demek istiyorsanız bu şekilde yazmayacaksınız. Bu şekilde yazacaksınız. Şimdi tahtamızı silelim. Noktalama konusu, nokta konusunu bitirdik. Şimdi virgüle geçeceğiz.
Virgülde bir tane konu var. Evet. Virgül, bu virgül nedir? Tümcede eş görevli sözcükler arasına virgül konur. Yani bu. Yani burada örnek verdik ama tekrardan bir örnek verelim. Mesela ne olabilir? Süt, yağ ve peynir aldım. Süt, yağ ve peynir aldım. Burada gördüğünüz gibi süt ve yağın arasına virgül koyduk. Çünkü bunlar birleşik olursa süt yağ, süt yağı gibi olabilir. Ve sonuncununla bir öncekisinin arasına ve koyduk. <clears throat> Şimdi diğer örneğimize geçiyoruz. Muz, üzüm, şeftali aldık. Burada gördüğünüz gibi yine virgül koyduk. Burada da 3 tane, burada da 3 tane. Ama bu üzümle şeftalinin arasına ve koymadık. Bunu isterseniz koymazsınız, isterseniz koyabilirsiniz. Böyle de örnekler verebiliriz. Şimdi diğerine geçelim. Soru imi. Pardon, diğerine geçmiyoruz. Tümcelerde gereken yerlere virgül koyuyoruz. Bu şekilde yani gereken yerlere virgül koyduk mu? Evet, koyduk. Şimdi diğerine geçiyoruz. Soru imi yani soru işareti. Soru işareti nedir? Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna konur. Burada yine yazdık ama örnek olarak birkaç tane daha yazalım. Mesela şöyle çizgiyi çekelim. Ecem silgini verir misin? Ecem silgini verir misin? Burada Ecem'e silgisini verip veremeyeceğini sormuş. Buraya virgül koymuş gördüğünüz gibi. Sadece bir şeyleri söylerken bunlar gibi koyulmuyoruz. Ecem silgini verir misin? Ahmet bugün nereye gideceğiz? Gibi sorularda da virgül koyabiliyoruz. Ve soru işaretini koyduk gördüğünüz gibi. Ecem silgini verir misin? Burada ona bir soru sormuş ve bir cevap bekliyor. Bir tane daha örnek yazalım isterseniz. Aynur acıktın Mı? Burada da aynı şekilde ama virgül yok. Ve bir de şunu söylemek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi mı, misin, musun, müsün gibi şeyler acıktın mı? Bunlar birleşik mi yazılır? Hayır. Bunlar ayrı yazılır. Bu tek başına kelime, tek başına anlamı olmayan bir kelimedir. Ve sonra son olarak bir tane daha örnek yazalım. Ders zili çaldı, çaldı mı? Ders zili çaldı mı? Böyle ders zili çaldı mı diye sormuş. Burada da yine soru imi gelmiş ve mı ayrı yazılmış. Evet arkadaşlar, devamla yarınki videomuzda devam edeceğiz. Bugünkü etkinliğimiz bu kadardır. Bu kadardı. Umarım size katkı sağlamışızdır. Şimdi dün sorduğum bilmecenin cevabını söylüyorum. Dün sorduğum bilmecenin cevabı kediydi. Arkadaşlar şimdi yarın cevaplayacağım bilmeceyi soruyorum. O odanın içinde, o da onun içinde. Bunun cevabını biliyorsanız ya da fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıdan abone olma tuşuna ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki etkinlik videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.